Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yine muhteşem bir video izleteceğim. Yine İsrail yangını ile alakalı bir video. Çok önemli, çok ibret verici bir video. Yangında ağaçlar kökten yanıyor. Gargat ağaçları sanırım o ağaçlar. Ağaçların dallarında bir şey yok ama kök kısmı böyle fokur fokur kaynayarak yanıyor. Öncelikle o videoyu bir izleyelim. Sonrasında yine kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız videoyu bir izliyoruz.
לב הלב. תראו. מבפנים, מבפנים, מלמטה למעלה. אתם רואים את זה?
Allah.
למעלה, הכל ירוק.
Allah.
עוד איזה עץ אחד. הנה עוד עץ אחד. למעלה הכל תקין, ולמטה הכל שרוף.
Evet sevgili arkadaşlar, videoda izlediğiniz gibi gerçekten çok ibret verici bir olay. Bize e, bu durum daha önce Amerika'da Los Angeles'ta çıkan yangını hatırlattı. Orada da biliyorsunuz aslında tam tersiydi orada. Ağaçların köklerinde değil, ağaçların üzerindeki o yaprak kısımları yanıyordu. E, bazı bölgelerde ise yine kök kısımları yanıyordu ve üst kısmında hiçbir şey yoktu. Kök kısımları yanarak ağaçla, bazı ağaçlar devrilmişti. E, şimdi burada ise yani İsrail'deki bu büyük yangında ise ağaçlar neredeyse tamamı kök kısmı yanmakta ve adeta böyle fokur fokur kaynayarak yanıyor. Bu videoda birçok kez paylaşılmış, birçok sosyal medya fenomeni tarafından da paylaşılmış. Yani büyük sayfalar da paylaşmış bu videoyu. Hatta bu haber e, Türkiye'de birçok e, haber ajansına da düşmüş. Onların sayfalarında da gördüm. Şimdi bazı kardeşler e, dün paylaştığım videonun altına şöyle yorum yazmışlar. İsrail'de yangın yok. İsrail Suriye'yi bombalıyor şu an. E, bu yangın tamamen bir yalan haber diye bazı yorumlar gördüm. Yani neden yalan olsun ki, ortada büyük bir yangın var ve İsrail bu yangından ciddi bir şekilde etkilendi. İnsanlar evlerini terk etmek zorunda kaldı. Gazze'de nasıl insanlar evlerini terk etmek zorunda kaldıysa yine aynı şekilde İsrailliler de evlerini terk etmek zorunda kaldı. Araçlarını terk etmek zorunda kaldı.
E, bütün dünya bu görüntüleri izlerken birileri çıkıp da e, İsrail'de yangın yok diyebilecek kadar kendisini zavallı bir duruma düşürüyor. Ama bu gerçeği değiştirmez. Bu İsrail için e, belki küçük bir uyarıydı Rabbimizden. Bu ağaçların kök kısmının fokurdayarak yanması da yine ibret verici bir durum. Yani kök kısmı yanıyor ama ağacın tamamı yanmıyor. Gerçekten olağanüstü ibret verici bir durum. Belki de daha büyük felaketlerin de bir habercisi olabilir mi? Olabilir tabii ki de. Çünkü Yüce Rabbimiz İsrail'e İsrail'e bir uyarı verdi. Ee, siz masumları yakarsanız ben de sizi yakarım dedi Rabbimiz. Eğer buna rağmen uyarıyı anlamayıp da yine bombalamaya devam ederlerse ki ediyorlar. Suriye'nin de bazı yerlerini bombalamışlar. Yine Gazze'de de bazı bölgeleri bombalamışlar. Bunlar e, devam ediyorlar şiddete, soykırıma, e, insanları öldürmeye devam ediyorlar. E, bu da demektir ki bundan sonraki asıl büyük felaketi beklesinler. Yani bundan sonra daha büyük bir felaket başlarına inecektir. Çünkü İslam alemi sessiz, güçsüz, söz söyleyecek durumda değil. Görünen o ki e, yani dünyanın gerçeği şimdilik bu arkadaşlar. Ama ilerleyen süreçte neler olur onu bilemeyiz tabii ki de. Şu an için İslam alemi hiçbir şey yapamadı e, Gazze'li kardeşlerimiz için. Boykottan başka hiçbir şey yapamadık. E, tabii ki de oradaki kardeşler dua ediyorlar bir an önce bu zulümden kurtulmak için ve Kahhar ismi celiliyle Yüce Rabbimize de yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Bir an önce bu zulüm bitsin. Hatta aynı şeyi İsrail'de yaşasın diye insanlar kahhar çekerek dua ediyorlar. Yüce Rabbimiz illaki o bebeklerin dualarını, küçük çocukların dualarını, gençlerin, yaşlıların, sakat insanların, engelli insanların dualarını kabul edecektir Yüce Rabbimiz. İnşallah bu zulüm bir an önce dünyada bitecektir. Malum biliyorsunuz Firavun bütün İsrailoğullarının çocuklarını katletmek istedi. Bir emir çıkarttı. Bütün erkek bebeklerin hepsi öldürülsün dedi. Ama Musa aleyhisselamı öldüremedi. Bir Musa yine o ölüm fermanı çıkartan Firavun'un sarayında yetişti. Gözünün önünde yetişti. Allah-u Teala böyle plan üstüne plan kuran, tuzak üstüne tuzak kurandır. Ne yaptı? Firavun bütün bebekleri öldürttü ama Musa peygamberi Kendisi büyüttü. Kendi sarayında büyüttü. Yüce Rabbimiz gözünü öyle bir şekilde perdeledi ki gerçeği anlayamadı. Ne oldu? Firavun'un tahtını yerle bir etti Musa aleyhisselam. Bütün İsrailoğullarını uyandırdı. En son ne oldu? Firavun denizde boğularak e, ve ona inanan kişilerle beraber e, helak oldu gitti. Son nefesindeki imanı da kabul olmadı. Şimdi İsrail'de aynı şekilde e, Firavun'un soyundan zaten bunlar. İsrail'de aynı şekilde bu zulme devam ettiği sürece daha büyük felaketleri de üzerine çekmeye devam edecektir. Yani siz ne verirseniz bu dünyaya kat kat daha fazlasını geri alırsınız. İyilik verirseniz kat kat daha fazla iyilik size gelir. Maddi olarak birine sadaka verirseniz daha fazlası size geliyor. Birine zulmediyorsanız daha fazlası size geliyor. Allahü Teala'nın bir sistemi var. Şimdi Allahü Teala büyük felakete hazırlıyor Allahu alem. Çünkü bunlar uyarıdan da anlamıyorlar. Görünen o ki inşallah e, yakındır, büyük bir azap üzerlerine inebilir ve Gazze'li kardeşlerimizin de kurtuluşu yakındır inşallah. Sizler de bol bol dua edin inşallah. Bu arada Gazze'de vefat eden bütün kardeşlerimizin de ruhları için birer Fatiha okuyalım. Her birinin ruhunu Yüce Rabbim şad eylesin. E, vefat edenleri şehadet makamıyla sevindirsin inşallah. Peygamber Efendimiz'e de komşu eylesin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.